Milli Mücadele Balıkesir konulu serginin açılışı öncesi Almanya'dan kardeş şehir Schwäbisch Hall'den gelen misafir koro mini bir konser verdi. Sergi açılışı öncesi bir konuşma yapan Belediye Başkanı İsmail Ok, emeği geçen herkese teşekkür etti.
Milli Mücadelede Balıkesir adlı sergimizin bu yıl ikincisini açıyoruz. Milli Mücadele döneminde Balıkesir'den değişik görüntüler, manzaraları hep birlikte işleyeceğiz. Geçen yıl birincisini açmıştık, bu yıl da ikincisini açıyoruz.
Milli Mücadele Balıkesir sergisinin açılışını Vali Yılmaz Arslan, Belediye Başkanı İsmail Ok, Emniyet Müdürü Ömer Aydın ve Schwäbisch Hall Belediye Başkanı birlikte kesti. Sergi açılışına Başbakanlık Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğü Osmanlı Arşivleri Dairesi Başkanlığı uzmanı Eyüp Aşık da katıldı. Balıkesir Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Tarihi Bölümü doktora öğrencisi Yasemin Keskin sergi hakkında Vali Yılmaz Arslan ve beraberindeki heyete bilgi verdi. Balıkesir Belediyesi Kent Arşivinde yer alan Milli Mücadele döneminde Balıkesir'den görüntülerin yer aldığı fotoğraf sergisi on altı Eylül'e kadar gezilebilecek.